Rusya, Ukrayna işgalinin 20. gününde yine başkent Kiev'i hedef aldı. 15 katlı bir apartmanda saldırı sonrası yangın çıktı. O görüntüler geliyor şimdi ekranlarınıza. Ben de hemen üzerine anlatayım. Sağdaki görüntüler canlı olarak geliyor. Bunun da altını çizelim. Görüntüler Kiev'den canlı olarak karşınızda. Ukrayna ordusu Rus güçlerinin bölgeyi topçu ateşiyle vurduğunu duyurdu. Ve saldırı sonrası da işte görmekte olduğunuz bu 15 katlı binada yangın çıktı. Bu yangın sonucunda bir kişi öldü ve binada mahsur kalanlar da itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. İtfaiye ekipleri yangını söndürmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bir yandan da görüyorsunuz o çalışma anlarına dair görüntüleri ekranlarınızın sol tarafında. Rus ordusunun İrpin, Hostomel ve Buça'ya gece boyunca saldırılarını artırdığı belirtiliyor. Rus güçleri Mariupol ve Harkov'da da saldırılarını yoğunlaştırmış durumda.